Anandi.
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 Anandi. Ona ne oldu? Ama ağlamıyor mu yenge? Anandi.
Secel, Anandi iyi mi?
Aç gözlerini.
Gözlerini açmıyor.
Büyük anne gözlerini açmıyor. Lütfen ne olduğuna bak.
Bakın, bakın gözlerini kıpırdatmıyor bile.
Lütfen büyük anne.
Ayıltmaya çalış onu.
Ratan.
Ne?
Ratan.
Neden hala doktor gelmedi?
Hey, lütfen biri doktoru çağırsın. Hey, doktor hanım lütfen gelin.
Anandi.
Görmüyor musunuz? Lütfen yardım edin, bir şey yapın.
Lütfen, lütfen gelin.
İkisi de kendinde değil. Önce Ratan düştü, sonra bebek beşikten düştü.
Tatlım.
Hey Anandi, ne oldu? Secel.
Jigar yanlışlıkla salıncağı devirdi ve Anandi düştü. Şimdi ise gözlerini açmıyor. Ne yapacağız bilmiyorum.
Hayatım, aç gözlerini bakın doktor hanım, nefes bile almıyor. Görmüyor musunuz? Lütfen yardım edin, bir şey yapın.
En iyisi siz onları içeri alın hadi.
Tamam.
Evet Secel, hadi al onları içeri.
Hadi götürün.
Çabuk ol hadi.
Tamam, dikkatli olun.
Lütfen ne olduğuna bak.
Bekleme.
Baba, baba. Baba. Gopal topumu bana vermiyor.
Sana top mu lazım?
Dur Prem, dur.
Seni şimdi bir döveyim de gör gününü.
Prem, Prem, dur diyor.
Anne sana Anandi'nin etrafında oynamamanı söylemedim ha? Neden onu dinlemiyorsun?
Prem dur.
Ya ona zarar verseydin? Ne olacaktı ha? Topunu mu istiyorsun?
Dur Prem, neden bu kadar çok sinirleniyorsun?
Gel.
Bu onun suçu değil. Kalpeş de onunla beraber oynuyordu. Hadi canım. Git şurada oyna. Hadi git.
Hetal abla kesinlikle haklı. Lila törene katılıp dua etmemeliydi. Boşuna başımız derde girdi, öyle değil mi?
Kesinlikle.
Lila, en iyisi sen koşarak hastaneye git ve bunları al, olur mu? Hadi al.
Ben mi? Ama ben nasıl yaparım?
Aa, neden gidemeyeceksin? Asıl sen gitmelisin. Bak, ben ilaç isimleri hakkında hemşireye bilgi veririm. Sen sadece ilaçları al. Olur mu? Tamam, hadi.
Ama Lila, Jigar'ın babası arabayla gidip ilaçları getirecek.
Secel abla, arabayla yol uzun olur. Oysa Lila daha yakın. Vivavel yolundan hastaneye daha rahat ulaşırlar. Lila, al bunu ve hiçbir şeyden korkma, tamam mı? Şimdi git, hadi. Hadi git.
Onlar nasıllar?
Hey Lila, Anandi ve Ratan iyi mi?
En azından bir haber ver. Hey, nereye gidiyorsun?
İkisi şu an nasıllar?
Bekle.
En azından Anandi'den bir haber ver.
Dur. Bir şey söyle. İçeride ne oluyor acaba? Ne bu doktor dışarı çıkıyor ne de Ratan ve Anandi hakkında bir şey söylüyor. Şimdi de Lila, Tanrı bilir bize haber vermeden nereye gidiyor? Prem.
Yüce Tanrım, yalvarıyorum lütfen Ratan ve Anandi'yi en kısa zamanda iyileştir. Ve sen onları yeniden sağlığına kavuşturana kadar ben yalın ayak dolaşacağım. Çıplak ayakla dolaşacağım ben. Söz verdim. Sen merak etme. Her şey yoluna girecek.
Tanrı bilir Lila nereye gitti acaba?
Ne yaptın sen?
Lütfen beni affedin.
Bütün eşyalarımı düşürdün. Şimdi ben ne yapacağım?
Sanırım bir problem var Prem. Sanki Ratan ve Anandi'nin hayatı tehlikede değil mi? Ve bu doktor da bize hiçbir şey söylemiyor.
Kardeşim ne söylüyorsun sen?
Şimdi öğrenirim.
Kardeşim dur, dur. Bekle. Aynı senin gibi ben de inan bana içeride ne olduğunu merak ediyorum.
Ama
Burada kal. Rahatsız edersek işlerini güzelce yapamazlar. O durum ne olur biliyor musun? Doktor bize anlatacaktır zaten.
daha ne kadar bekleyeceğim? Ben daha fazla hoşgörülü olamayacağım Prem. Yapamıyorum, yapamıyorum.
Lütfen isyan etme. Lütfen, lütfen. Dur. Yeter bu kadar. Sen bir aslansın, tamam mı? Kendine gel. Cesur ol. Kendini asla bırakma.
Siz?
Lila, beni doktor hanım gönderdi.
Tamam, bir dakika. Bütün ilaçlar ve aşılar içinde. Lütfen saatinde dikkatlice alın.
Elbette.
Buyurun.
Durumunu çok iyi anlıyorum. Ama endişe etmen hiçbir şey değiştirmez. O yüzden sakin ol. Lütfen.
Babacığım, anneme ne oldu?
Oğlum, annene hiçbir şey olmadı oğlum. Yakında iyi olacak, tamam mı? Merak etme sen. Sen git ve Jigar'la oyun oyna, tamam mı? Ha? Hadi. Hadi git şimdi.
Dikkatli oyna, tamam mı? Hadi git şimdi.
Hadi gidin oyun oynayın beraber, tamam mı?
Git hadi, dikkat et. Hey Lila! Hey!
Lila, nereye gittin?
Nereye gittin?
Anan değil mi?
Anandi nasıl? Bir şey mi oldu?
Lila, Lila bir şey söyle artık.
Söylesene. Anlat. Lütfen Lila.
Lila! Bir şey söyle.
Lila! Aç şu kapıyı. Neden kimse bir şey söylemiyor?
Neler oluyor böyle?
Yaramaz kız. Herkesi nasıl da korkuttun. Anandi'nin yengesi, ilaçları getirerek büyük bir iş başardın. Hı? Kimsenin endişelenmesine gerek yok artık.
Hey çılgın kız! Neden ağlıyorsun? Ha, çok iyi bir iş başardın hayatım. Tanrım seni korusun. Bize çok büyük bir iyilik yaptı. Tamam artık ağlama. Ha, tamam mı?
Lila, neden ağlıyorsun sen?
Yaptığın az bir iş değil. Bugün yeğeninin ve ablanın hayatını kurtardın. Ve bu büyük bir gurur. Lütfen üzülme artık. Hı? Değil mi büyük anne?
Evet öyle. Bugün benim Lila en hayırlı işini yaptı. Çok iyi hayatım. Çok iyi.
Büyük anne.
Ağlama tamam.
<laughs> Bakın, oynamaya bile başladı. <laughs> Tut bakalım.
Al, al, al.
Hadi al.
Tanrı sizi korusun hayatım.
Ratan abla da yakında kendisine gelir. Sanırım buradan çıksak iyi olur. Bay Kim ve Bay Prem çok endişelenmiştir.
Tamam. Hadi dışarı çıkalım gelin. Hadi.
Hey doktor hanım.
Ratan ve Anandi nasıllar?
E, söyleyin lütfen.
Eskisinden daha iyiler. Onlara ilaç verip iğne yaptım. Yakında normale dönerler. Anandi tamamen iyi. Endişelenmenize gerek yok yani.
Öyle mi?
Hey, sevgili Lila. Anandi'yi bana ver lütfen.
Çocuklar çok esnektir. Anandi'nin nefesi düşmesinden dolayı kısa süreliğine durmuştu. Ama biz ilacı zamanında verdiğimiz için artık bir şey olmayacak. Ayrıca kafasının arkasında şişlik var. O da zamanla geçecek.
Kesin mi?
Kesinlikle.
Tamam. Şuna baksanıza nasıl gülümsüyor. Kardeşim, tüm bunlar Tanrı'nın lütfuyla oldu işte. Sen onu koru. Kalbim çok hızlı atıyor. Sen onu koru hadi.
Eğer zamanında tedavi edilmeseydi o zaman en iyi doktorlar bile bir şey yapamazdı. Ratan ve Anandi'ye ikinci kez yaşama şansı sadece Lila sayesinde verildi. Düşünsenize, eğer Lila ilaçları ve aşıları zamanında getirmeseydi o zaman hem anne ve hem kızı, her ikisi için de durum daha vahim olurdu. Şimdi hepiniz anlamış olmalısınız. Lila'nın varlığı uğursuz değil, tam aksine Ratan ve Anandi için daha hayırlı oldu.
O onların güvende olmalarını sağladı. Ve bu bir gerçek. Lila, Anandi'yi buradan götür ve uyut hadi.
Efendim?
Aa, bayım, ne yapıyorsunuz siz? Lütfen beni utandırmayın, olur mu?
Doktor hanım, siz bize Tanrı'nın armağanısınız. Sadece bir kere değil. Onların hayatını iki kere kurtardınız siz. Çok teşekkür ederiz. Yaptığınız bu iyiliği hayatım boyunca unutmayacağım. Asla.
Bay Kim, aslında ben bir iyilik yapmadım. Ben bir doktorum ve sadece görevimi yaptım efendim.
O sizin büyüklüğünüz.
Siz sadece Ratan ve Anandi'ye iyi bakın. Ve bana herhangi bir ihtiyaç duyarsanız beni lütfen arayın, olur mu?
Evet, tabii, tabii.
Şimdi müsaadenizle.
Evet, gidiyoruz. Hey, yol verin hadi. Gitmesine izin verin, çabuk olun.
Çekilin çekilin. Özür dilerim doktor hanım. Bir dakika. Beni bekler misin? Şimdi neden Lila'yı ilaçlar almaya gönderdiğinizi anladım. Siz harikasınız. Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsunuz büyük anne? Ben size dememiş miydim? Elleriniz herkesin önünde yalvarmak için değil, dua etmek için kalkmalı. Ayrıca bana Şarda diyebilirsiniz artık.
Peki o zaman sana sevgili Şarda diyeceğim, tamam mı?
Elbette.
Ömrün uzun olsun. Tanrı seni korusun. Sen tedavi ettiğin insanların yanında yanlış düşünen insanları da düzeltmeye devam et.
Büyük anne, bu köylü toplumları arasında sık görülen bir problem. Bu insanlar batıl inançlarını ve eskimiş katı tutumlarını bırakmak istemiyorlar. Daha çocuk yaşlarında evlendiriliyorlar. Sonra da torunlarını görmek istiyorlar. Yani onlar kadınların bir an önce kucaklarına çocuklarını alsın istiyorlar.
Haklısın.
Şu Lila'ya bir bakın. Ne kadar sevimli bir çocuk. Ama evliliğinden üç sene geçtikten sonra eğer anne olamazsa kısır deniliyor, öyle değil mi?
Hepsi kafasız insanlar. Onlar ahmak. Teşekkür ederim.
Büyük anne, senden de bir şikayetim var.
Öyle mi? Ne yaptım ki ben?
Düşüncelerin köydeki diğer insanlardan farklı. Daha insancıl.
E o zaman?
O zaman neden Lila'yı bu kadar erken evlendirdiniz ki?
Büyük anne, söyle bana. Neden?
Sevgili Şarda, kader seninle oynarsa aklın durur ve bir daha çalışmaz. Benim elimde olsaydı eğer, Lila'nın ve diğer torunum Sarita'nın üniversite okuyup eğitimli olmalarını çok isterdim. Bunu yapmayı çok isterdim. Ama bu benim elimde değildi.
Üzgünüm büyük anne. Sizi üzmek gibi bir niyetim yoktu.
Yok hayatım yok. Sen bir şey yapmadın. İnsanı yaralayan bu kan bağı. Daha müsait bir zamanda sana her şeyi anlatacağım. O zaman beni anlayacaksın. Bunu unutma.
Her zaman dinlemekten mutlu olurum.
Elbette.
Şimdi gidiyorum. Kendine dikkat et.
Tamam. Dur dur dur. Mutlu ve uzun ömürlü ol. Dikkatli git hadi.
Benim altın bileziklerim nerede? Benim bileziklerimi satıp Anandi'ye hediye mi aldın sen?
Evet, ne olmuş?
O altın bilezikleri büyükannem bana çok severek almıştı. Ondan bana kalan tek hatıraydı. Ve sen de onları sattın.
Satılmadı, rehin olarak verildi. Deli misin sen? Ne demek ondan kalan tek hatıra? Büyük annen hala yaşıyor, daha ölmedi.
Tanrım ona uzun ömür versin. Eğer hediye almak için para gerektiyse bana söyleyebilirdin. Sana rahatlıkla verebilirdim. Çalmanın ne gereği var?
Beni hırsızlıkla mı suçluyorsun? Doktor seni bir kere övdü diye kendini bir şey mi sandın ha? Ayrıca Ratan ablamın evinde bana güzel davranmadın.
Aa,
Şimdi de beni hırsız ilan ediyorsun. Senin amacın ne? Söylesene bana.
ne yapıyorsun? Ben, ben sana sadece Anandi'ye ne hediye aldığını sordum.
Sen yine saçmalıyorsun. Bunu bana neden soruyorsun ki? O benim yeğenim. Ne istersem onu alırım. Sen kim oluyorsun da soruyorsun? O doktor hiçbir şey bilmiyor. Bütün söyledikleri yanlış. Gerçek şu ki senin varlığın Ratan ablam ve Anandi için çok uğursuzluk getirir. Eğer elinde olsa sen onları öldürebilirdin. Bugünlerde çok fazla havalandın. Biraz bekle, ben senin havanı söndürürüm.
Biraz daha pudra süreyim, o zaman çok daha iyi görüneceksin. Hadi bakalım. Gel, gel bakalım. Tamam.
Ratan ablaya iyi gelecek bir tatlı pişirdim.
Aman tanrım, tam bir oyuncak oldun. <laughs> Hayır.
Oyun oynamayı bırak hadi. Daha hazırlanmamışsın bile.
Hayatım şuna bakar mısın? Ne kadar güzel görünüyor. Tanrım onu kötü gözlerden korusun. Bekle biraz daha süreceğim. Dur dur dur. Dur dur biraz daha.
Artık Gopal'le oynamaktan vazgeç. Artık senin gerçek bir kızın var.
Ha, evet.
Gelinimiz sonunda doğdu. Evimize geldiği zaman ikimiz de onu sevgi yağmuruna tutacağız.
Elbette haklısın ama ne yapayım? Bu benim bir alışkanlığım sonuçta. Birdenbire değiştiremem ya. Baksana böyle oluyor yani. Sen bekle biraz daha pudra süreyim, tamam mı? Evet işte böyle. Ne kadar güzel görünüyor değil mi? Kafanı kaldır. Tamam.
Bugün Kanku'yu çok özledim.
Secel bana Kanku'yu hatırlatma. Raygar'da babamla kaldığımızda Kanku'yu haddinden çok daha fazla severdim. O zaman henüz daha çocuktuk tabii. Şimdi iki çocuğumuz var. Ama sana şunu dürüstçe söyleyeyim ki ben Kanku'yu hala çok özlüyor ve çok seviyorum. Benim sevgili Kanku.
İrem abi!
Geliyorum. Tamam. Benim yaramaz Gopim. Sen burada dur, tamam mı? Ben döneceğim hemen. Geliyorum. Ah.
<laughs> Dur dur baksana. Pudra bütün dudağına bulaşmış. Sonra görenler ne der?
Tamam.
Ne yapıyorsun?
Aha, şimdi gitti bak.
Git hadi.
Prem abi.
Geliyorum kardeşim, bekle.
Hadi git.
Gideyim mi?
Git dedim.
Hey Citeş kardeşim, nasılsın? İyi misin? Her şey yolunda mı?
Merhaba abi.
Ne var ne yok?
Banka yöneticisiyle tanıştım ve kredi başvurusunu reddetti abi.
Nasıl yapar bu? Biz kredi olmadan nasıl iş yaparız? Sorun yok Citeş ama sadece tek bir banka yok sonuçta. Başka bir bankaya daha başvururuz.
Bunun için haftalarca beklememiz gerekir Prem abi. Hiçbir şey öyle birdenbire olmaz.
Görüşürüz.
Ne oldu?
Merhaba.
Bir problem mi var?
Hayır, öyle bir şey yok.
Bana yalan söyleme. Gerçeği söyle.
Senden saklamalıydım. Banka kredi başvurumuz reddedildi. Sen zaten biliyorsun ki biz bu köye geldiğimizde evimiz barkımız yoktu. O gün köyün dışında tek ağaç vardı ve orada günlerimizi ve gecelerimizi geçirirdik. İşte o sırada bir gün bu yeri satın almaya karar verdik. Sonra bu tarlayı aldık. Sadece biraz paraya ihtiyacımız vardı. Ama banka başvuruyu reddetti.
Bak abi, biliyorum ki bu tarlayla ilgili birçok anıların var. Ama bütün dileklerimizin gerçekleşmesi gerekmez. Tanrı'ya olan inancını yitirme. O sana yardım eder.
Cigar'ın babası.
Geliyorum.
Git, yengem seni çağırıyor. Git. Hey bekle. Aslında bak, bu ham mangoları turşu için aldım. Onları Secal yengeye ver. O çok güzel turşu yapar.
Sen gel ve kendin ver onlara.
Hayır bugün değil. Başka bir zaman.
Hadi kardeşim.
Hayır sen git, seni çağırıyor hadi. Hadi.
Aa. Ve sen onları yeniden sağlığına kavuşturana kadar ben yalın ayak dolaşacağım. Ne kardeşim, sen merak etme. Tanrı her şeyi yoluna koyar. Ve her şey düzelene kadar kardeşin yalın ayakla gezecek, tamam mı kardeşim? İnan bana.
Peder Bey, Tanrı'nın yardımıyla Anandi'miz kırk günlük oldu.
Evladım, ömrün uzun olsun.
Gelin dua edelim hadi.
Evet. Secel abla al.
Hayır hayır Ratan. Dua sırasında kucağına almak senin hakkın. Sen onun annesisin.
O zaman hani kayınvalide de anne gibiydi? Ben eminim ki sen dünyanın en iyi kayınvalidesi olacaksın.
Hala hiç kimse annenin yerini alamaz.
Tamam, o zaman her ikimiz de bu onurun sahibi olalım bence. Ne dersin?
<laughs> Olur.
Benim kızım ne kadar da şanslı. Dua sırasında hem annesinin hem kayınvalidesinin kucağında olacak. Hadi.
Hadi.
Hey abi, lütfen telefonu aç. Belki acil bir durumdur. Bence bakman iyi olur.
Tam şu anda dua töreninden daha önemli bir şey olamaz. Bu telefon ve iş sıradan şeyler. Hadi.
Abi, abi.
Efendim? Ne oldu?
Burada dur. Hadi ortaya çık.
Bir şey mi unuttun ne?
Anandi için birçok şey adamıştım. Yani şimdi dileğini gerçekleştirmek için sıra sende. Elinden geleni yapmalısın.
Arkadaşlar birbirlerini konuşmadan anlarlarsa aralarındaki bağ ölümsüz olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.